Yerli malı yiyelim, yerli malı loy loy, yerli malı giyelim, haydi arkadaş.
Yerli malı yiyelim, yerli malı loy loy.
Yerli malı yurdun malı, herkes onu kullanmalı.
Yerli malı ve tutum. Arpa buğday isteyen tarlaya tohum eker, gelecek ayın kaygısını akıllı olan çeker. Ben ibretle bakarım arıya, karıncaya, <clears throat> paramın bir kısmını atarım kumbaraya.
Tutumlu olan kimse fakir olmaz. Ucuzdur vardır illeti, pahalıdır vardır hikmeti. Gençlikte taş taşı, ihtiyarlıkta ye aşı. Güvenme varlığa, düşersin darlığa. Ak akçe kara gün içindedir. Ayağını yorgana göre
Yerli malı kutlamalı, herkes onu sevmeli. Yerli malı kutlamalı, herkes onu sevmeli.
Yerli malı, yurdun malı, herkes onu kullanmalı.